Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere onuncu sınıflarımızda okutulan hadis dersimizin ikinci dönem ikinci sınav sorularının cevaplarını yapacağız. Birinci sorumuza başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi senet tenkidi ile ilgili değildir? Hadisin ravisi Müslüman olmalıdır. Hadisin içeriği Kur'an-ı Kerim'e uygun olmalıdır. Hadisi nakleden kişiler hadisi ezberlemiş olmalıdır. Ravileri hadisin anlamını bozmadan rivayet eden kişiler olmalıdır. Hadisin ravileri büyük günahlardan kaçınan kişiler olmalıdır. Burada sevgili arkadaşlar senet ve metin biliyorsunuz. Senet hadisi rivayet edenler, metin ise peygamberimizin sözünün yer aldığı bölümdür. Burada hadisin içeriği Kur'an-ı Kerim'e uygun olmalıdır maddesi senet tenkidi ile ilgili değildir. Cevabımız Bursa. İkinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi adalet terimi kapsamında değildir? Ravi Müslüman olmalıdır. Ravi akıl sahibi olmalıdır. Ravi defterini korumalıdır. Ravi saygın bir kişiliğe sahip olmalıdır. Ravi bülûğ çağına erişmiş olmalıdır. Evet, burada ikinci sorumuzun cevabı ravi defterini korumalıdır maddesi adalet kavramıyla ilgili değildir. Cevabımız Ceyhan oluyor. Üçüncü sorumuza devam edelim. Aşağıdakilerin hangisi zapt kavramındadır? Ravinin Müslüman olması, akıllı olması, bülûğ çağına erişmiş olması, ravinin güçlü bir hafızaya sahip olması, ravinin büyük günahlardan kaçınmış olması. Evet, burada da D maddemiz zapt kapsamındadır. Çünkü hafıza ile ilgilidir. Zapt. Hadis dersimizin tüm konu anlatımlarını onuncu sınıflar hadis oynatma listemizden izleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Burada kısa kısa tekrar etmiş olalım. Dördüncü sorumuz. Aşağıdakilerin hangisi metin tenkidi esnasında gözetilen ilkelerden birisi değildir? Senet kısmı birinci bölüm, metinde ikinci bölümde biliyorsunuz. Şimdi bize metin bölümünü soruyor. Hadisin sahih hadislere uygunluğu, hadisin akla uygunluğu, hadisin tarihi verilere uygunluğu, hadisin dil bakımından tutarlılığı, hadisin hadis tenkidi kavramı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hadisi tenkit etmek, Hazreti Peygamber'i tenkit etmek değildir. Hadis tenkidi uydurma hadisleri tespit etmeye imkan verir. Hadis tenkidi zayıf hadislere yönelik eleştiri anlamındadır. Hadis tenkidi hadis aktaran ravilerin eleştirilmesidir. Hadis tenkidi ravilerin hatalı rivayetlere bulunmamız, bulmamızı sağlar, hatalı rivayetlerini. Evet, burada E maddemiz sevgili arkadaşlar yukarıdakiyle alakalı değil. Altıncı sorumuz, hadis tenkidi ile ilgili bilgilerin hangisi yanlıştır? Hadislerin senet tenkidi peygamber döneminde başlamıştır. Hadis tenkidi metin tenkidi ve senet tenkidinden oluşur. Hadislerin ravileri ilgili yapılan incelemeye senet tenkidi denir. Hadislerin dil, üslup ve anlam özellikleri açısından incelenmesi metin tenkididir. Rivayetlerin Hazreti Peygamber'e ait olup olmadığını tespit etmek için yapılan çalışmalardır.
Evet, burada A maddemiz Hazreti Peygamber döneminde başlamamıştır. Daha sonraki asırlarda biliyorsunuz hadislerin e, hadis ilminin ortaya çıkmasıyla bu durum başlamıştır. Hadisin senet tenkidi için aşağıda verilen açıklamalardan hangisi yanlıştır? Ravinin zapt yönünde güvenilir olup olmadığını inceler. Senet tenkidinde ravilerin güvenilirliği ile ilgili kriterler vardır. Hadis uydurmalarına karşı alınmış bir önlemdir. Ravinin adalet yönünden güvenilir olup olmadığı incelenir. Senet tenkidinde öncelikle ravi zincirinde kopukluk olup olmadığına bakılır. Öncelikle buna tabii ki bakılmaz. Cevabımız Edirne. Aşağıdakilerin hangisi metin tenkidinin unsurlarından değildir? Ravinin rivayetine güvenilir ravilere ters düşmemesi. Sahih bir hadis metninin doğruluğunu bilinenin tarih bilgilere uyumlu olması. Kur'an-ı Kerim ayetlerinden biriyle dahi çelişmemesi. Sahih rivayetleri ve Peygamber Efendimiz sünnetine aykırı olmaması. Selim akla uygunluk. Burada da A maddemiz sevgili arkadaşlar e, temel unsur, metin tenkidinin unsurlarından olmayandır. Aşağıdaki hangisi ravinin adaletiyle ilgili bir tenkit değildir? Ravinin hadis uydurduğunu tespit edilmesi, ravinin günlük hayatında yalan söylemesi, ravinin rivayetinde çokça hata yap yanılması, ravinin büyük günah işlemesi, çokça kötülüklere bilinmesi, ravinin tanınmayan biri olması. Burada ravinin tanınmayan biri olması ravinin adaletiyle ilgili bir durum değildir. onuncu sorumuza devam edelim. Aşağıdaki hangisi ravinin adaletiyle ilgili bir tenkittir? Bir ravinin güvenilmez olduğunu gösteren on kusur vardır. Bu kusurlardan beşi ravinin adaletiyle, beşi de zaptıyla ilgilidir. Bize şimdi adaletle ilgili tenkiti soruyor. Ravinin hafızasının zayıflığı, ravinin dikkatsizliği, ravinin hadis rivayetinin kurallarını bilmemesi, güvenilir ravilere muhalefet etmesi, ravinin hadis rivayetinin yalancılığını tespit edilmesi. Evet, burada E maddemiz işte ravinin adaletiyle ilgilidir. Yukarıdaki dört madde ise ravinin zapt özellikleri ilgilidir. on birinci sorumuz. Aşağıdakilerin hangisi hadisleri anlamayla ilgili ilim dallarından birisi değildir? Cerh ve tadil, muhtelifül hadis, esbab-ı vürudül hadis, garibül hadis, fıkhül hadis. Hangisi değildir dediğinden dolayı nedir? Cerh ve tadildir. Cerh ve tadil peki neydi? Hatırlayalım hemen. Cerh ve tadil hadis rivayet eden kişilerin dini ve bilimsel açıdan eleştirisini konu edinen ilim dalıdır. Cerh ve tadilin amacı nedir? Hadisleri güvenilirlik açısından zayıf olanlardan ayırmaktır. Temel hedefi ise İslam dinimizi ne yapmaktır? Korumaktır diyoruz. on ikinci sorumuz. Aşağıdakilerin hangisi dirayetül hadis ilmi ile ilgili değildir? Hadislerin metinlerini konu edinir. Lafızlardan anlaşılan manayı araştırır. Fıkhül hadis olarak da adlandırılabilir. İsnad zincirini inceler. Siyer, fıkıh ve Arap dilinden yararlanır. Şimdi dirayetül hadisi öncelikle bir anlayalım. Senet ve metin durumlarını anlamaya imkan veren kaidelerle ilgili ilme dirayetül hadis denirdi. Amacı neydi? Peygamberimizin hadislerini karıştırılmaktan, efendim iftiraya uğramaktan korumaktı. Bu ilim sayesinde, yani dirayetül hadis ilmi sayesinde İslam dininin tahrif ve tebdilden, değiştirilmesinden kurtulmuştur diyoruz. Şimdi o yüzden cevabımız burada on ikinci soruda hangisi olacak? İsnat zincirini inceler maddesi senetle ilgilidir. Dolayısıyla cevap Denizli on ikide. on üç soru. Yukarıdaki tarif edilen ilim dalına adı nedir diyor. Hadis metinlerinde geçen az e, ve az kullanıldığı için anlaşılması zor olan kelimeleri açıklayan bir ilim dalıdır. Bu ilim sayesinde hadiste de geçen nadir kelime ve kavramları yanlış anlam yüklenmemiş olur. Nedir bu? Cerh ve tadil, muhtelifül hadis, esbab-ı vurudul hadis, garibül hadis, fıkhul hadis. Evet, adından da anlaşılacağı da gariptir. Çok az geçmektedir. Garibül hadis denilmektedir o yüzden. on dört. Anlam bakımından birbirine zıt görünen ancak dikkatle incelendiğinde araları uzlaştırılan ve zıtlığa giderme yolları, zıtlığı giderme yolları gösterilen hadisleri inceler. Bu tarife uyan ilim dalı aşağıdakilerden hangisidir? Cerh ve tadil, muhtelifül hadis, esbab-ı vürudül hadis, garibül hadis, fıkhül hadis. Bu da muhtelifül hadis ilmi olarak geçmektedir. on beşinci sorumuz. Hadisin söylenmesine zemin hazırlayan olay ve durumun, ortam ve şartlarının bilinmesi hadisin doğru anlaşılmasına yardım eder. Bu tanımda aşağıdaki ilim dallarının hangisini işaret edilmektedir? Cerh ve tadil, muhtelifül hadis, esbab-ı vürudül hadis, garibül hadis, fıkhül hadis. Ayetlerde de vardır. Esbab-ı vürud, yani niçin söylendiği, ne zaman, nerede, kim için söylendiği. Buna esbab-ı vürudül hadis denilmektedir. on altı. Aşağıdakilerin hangisi hadisin Hazreti Peygamber'e ait ol, olmadığını tespit etmek için çalışan ilimdir? Dirayetül hadis, rivayetül hadis, fıkhül hadis, siyer-i nebi, cerh ve tadil. Evet, burada da rivayetül hadis bölümü bu konuyla alakalıdır. Dirayetül hadis ilmiyle ilgili verilen bilgilerden hangisi doğru değildir? Hadislerin anlam ve yorumunu araştıran ilimdir. Arap dilinin kurallarına dayanarak inceleme yapar. İslam hukukunun genel ilkelerine dayanarak hadisleri yorumlar. Kur'an, sünnet, siyer ve fıkıh başlıca kaynaklarıdır. İsnat zincirleri araştırılarak hadislerin incelemesini yapar. İsnat zincirleri ilgili durum dirayetül hadisle ilgili değildir. on sekizinci sorumuz. Sözlükte sözün mana ve maksadını kavramak anlamına gelen kavram hangisidir? Fıkıh, tefsir, felsefe, hadis, edebiyat. Evet, fıkıh sözün manasını, maksadını kavramak anlamına gelmektedir fıkıh. on dokuzuncu sorumuz. Hadisleri anlamayı, hadislerden hareketle Hazreti Peygamber'in amacını kavramayı konu edinen ilim dalıdır. Hadis ilimleri içerisinde en yüce ilim, en şerefli ilim olarak söz edilir. Çünkü dirayetten uzak bir rivayet yöntemi hadislerin yanlış anlaşılıp yorumlanmasına neden olabilir. Yukarıda hadis ilimlerinden hangisi anlatılıyor? Nesi, Esbab-ı vurudül hadis, dirayetül hadis, garibül hadis, fıkhül hadis. Evet, burada fıkhül hadisten bahsedildi. Sevgili arkadaşlar, tüm bu videolarımız içerisinde onuncu sınıf oynatma listemize girdiğiniz zaman fıkıh dersimizin, hadis dersimizin ve siyer dersimizin tüm konu anlatımlarını izleyebilirsiniz.
yirminci ve son sorumuz. Yukarıda anlatılan konu hadis ilimlerinden hangisiyle ilgilidir? Bazı hadisler arasında anlam bakımından görünüşte zıtlık veya çelişki olduğu düşünülebilir. Ancak bu hadisler dikkatle incelendiğinde hadislerin arası uzlaştırılır ve zıtlığı giderme yolları gösterilir. Çünkü Allah'ın Resulü'nün birbiriyle tutarsız ve çelişkili sözler söylemesi mümkün değildir. Hangi ilim dalı bununla ilgileniyor? Esbab-ı Vurudül Hadis, Muhtelifül Hadis, Dirayetül Hadis, Garibül Hadis, Fıkhul Hadis. Evet, burada da Muhtelifül Hadis bölümü. Evet sevgili arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Diğer derslerimizde görüşünceye kadar kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınıza da tavsiye etmeyi unutmayın diyor. Hepinize sağlık, mutluluk ve başarılar diliyoruz. Allah'a emanet olunuz.